Magazine dair yorumlarını da biz çok seviyoruz.
Aa yapalım.
Sözünü hiç esirgemiyorsun. Şimdi bir fotoğraf getireceğim.
Asla ama. Ha tamam.
Tanıyabilecek misin, tanıyamayacak mısın?
Tamam.
Filtre var mı yok mu sen karar ver lütfen.
Tamam.
Yaşar'la de alabilir miyiz fotoğrafımızı? Bir bakalım kimmiş bilmiyorum senin fikrini.
Kimi?
Yani yanında ismi yazdığı için anlayacaksın ama e, nasıl sence fotoğrafı Sevim ablamız?
Anladım. Şimdi e, Sevim ablamız, ben eşim de takip ediyor. Orhan abiyi de ben çok sevdiğim için.
Çok.
Sevim ablanın içinde bir çocuk yatıyor.
Evet.
Hiç tanımıyorum, gözlemliyorum.
Evet, öyle öyle.
O kadar güzel, o kadar naif bir insan ki inşallah tanışırız. Orhan abi zaten tanıyorum da. Onun oluşu öyle. Bırakın filtreli yapsın kendini.
Zaten bak diyor ki
Bravo, öyle öyle.
Heh.
beğendiniz mi? Bazı kötü gözlere inat sizlerle, sevenlerimle, sevdiklerimle paylaşmak istedim.
Bırak. Ya bırak öyle mutlu olsun.
Dilerim kıskananlar, çekemeyenler çatlasın.
He. Çatlasın.
Anten taksın, yetmezse uydudan baksın.
İki yüzlüler. Bak ben de diyor ondanım iki yüzlüler.
Hayır gerçekten bak yani öyle, bazı insanlar öyle mutlu oluyorsa öyle demek lazım.
Bırak. Bırak.
Ama şunu şunu demeyeceğiz.
Bırak öyle mutlu. Şimdi kaç yaşında bilmiyorum.
Yani fil, ya ben filtre yapmıyorum, az
otuz beş.
Herkes yapıyor.
yapıyorum. İşte heh, onu demeyeceğiz diyorum.
Evet.
Kendimizle yüzleşeceğiz. Ya ben filtre yapıyorum, size ne demeyi bilmeliyiz aslında.
Evet.
Evet aynen öyle.
Ben yapmıyorum deyip e, o zaman yanlış anlaşılıyor.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Şimdi kaç yaşında bilmiyorum ama yani Av- Av- Avru- Avrupa'daki bayanlara benziyor.
Çok güzel.
Ben çok sevdim.
Güzelliği tartışılmaz.
Yani bırakın filtreyi sonuna kadar yapsın.
Ah yapsın.
İşte yaptığını söylemiyor sadece.
Yapsın yani. Beğenen beğenmiş, Orhan abi beğenmiş yani değil mi?
Herkese de yakışmıyor zaten.
Yaptığını söylemediği için zaman zaman eleştiriliyor ama anten taksın diyerek zaten konuyu noktalamış. Çok güzel görünüyor.
Evet bu arada Nesibe abla mesaj attı. Nesibe abla kimdir? Ee, Rain Man'in annesi.
Ay ablam benim, takipleşiriz biz onunla tabii.
Öyle mi? Ee, Rain, Rain Man gel ismini unuttum ya, Yusuf.
Candır.
Ha.
Yusuf.
Yusuf, ben e, Nesibe ablaya şey sordum. E, Yusuf şey almış ya eşine, araba almış ve arabanın da içini dayamış döşemiş falan.
Araba.
Nesibe abla da gelinle ilgili bir takım açıklamaları var.
Durdum. <laughs> Biliyorum detay.
Sen biliyor musun detayları? Sen konuştun mu Nesibe ablayla?
Hayır onunla konuşmadım da e, magazinde gördüm.
Ha.
İşte o onu almış, o bilmem ne almış filan diye yani.
Ya çok komikler. Ya ben de dedim ki Nesibe abla dedim hani e, dedim Yusuf dedim böyle böyle araba almış hani arayıp bozacaklar vardı ya. <laughs> Ne diyorsun dedim. Aşkım hayırlı olsun yazdı. Bak
Hadi.
Ay helal olsun vallahi, süper.
direkt tabii. Ondan sonra dedim ki yorum yapacağım dedim. Yorum yok dedim. Dedi seni çok seviyorum dedi. Şimdi şey yazmış. Günaydın canım Tarık kardeşimin oğlu Baran'a başarılar diliyorum.
Canımdır be. Her şeyde yorumda beğeni yapar filan böyle.
Çok tatlı çok.
Ee, ben kendisini saygıyla böyle e, sevgilerimi gönderiyorum. Oğlu da keza benim çok sevdiğim kardeşim. Ondan sonra bu konuda ne diyeceğim?
Yesin paralı, parasını kraliçesi yani, ne desin yani, yapsın yani.
Eşi değil mi?
Ama bazen e, hani Nesibe Hanım değil de bazı kaynanalar izin vermiyor ya buna.
E, yapsın.
O yüzden sorma ihtiyacı hissediyoruz.
Ha, alan almış, satan satmış, alsın. Kaynana, öbür kaynanalarda, diğer kaynanalarda o kadar yedirmişler onlara. Bıraksınlar artık, gelin yesin.
Heh.
Gelin yesin yani.
Heh, güzel. Güzel.
Onunla ikisinin sıkıntısı, sorunu o, tamam mı? Bazı evliliklerde evlat annenin değerini bilecek, eşinin de bilecek. Ama anne tamam başımın tacı eyvallah, anneyi de çok ayyuka çıkartırsa, eşi de böyle olursa bu sefer olmuyor.
Olmaz.
İş kimde bitiyor? Erkeklerde. Bu kadar.
Erkekte bitiyor. Ben ben evliliğin kitabını yazacağım yakında, Allah nasip ederse.
Evlenince bir kere yani sonuçta kendi ailen oluyor. Aa.
Tabii yirmi beş senelik evli olduğum için kitabını yazacağım. Anneye diyecek ki oraya gidince bir şey söylüyor ya gelin hakkında. Anneciğim tamam, düne kadar belki cahildim, seni dinledim, eşimi kötülüyordun. Tamam, buraya kadar tamam ama artık biz büyüdük. Eşim benim, ahiret ve dünya benim eşim. Sen onun değerini bil, o da senin değerini bilecek. Eş de annenin hakkında konuştuğu zaman kavgalar olacak aramızda, yapma.
Hayatım o öyle olmuyor işte ya. Ne kadar güzel konuşuyorsun.
Oluyor.
Gerçekler.
Vallahi öyle
Gerçek.
Ya oluyor, bende oldu.
güzel konuşuyor ki. Nesibe ablaya söyle o zaman.
Nasıl?
Nesibe ablaya da böyle söyle. Nasıl takipleşiyorsunuz? Nesibe ablacığım bırak kim ne giymek istiyorsa giysin. Yorum yapma.
Ama şöyle, ben Nesibe ablayla tamam beğeni yapıyor kardeşim hayırlı olsun filan ama ben o kadar.
Ha öyle kitabımı okusun diyorsun.
Müdahale edemem diyor.
Ben hani kalkıp da dertleşemem ki onunla.
<laughs> Çok iyiydi. Kitap çıkarsa okuyacağımız bir isimle devam ediyoruz, Madonna.
Evet.
Gördünüz mü son halini?
Nerede?
İzleyici. Aa, geliyor dermişim. Stüdyomuzda az sonra. <laughs> Madonna ile ilgili bir haberimiz var. Gerçekler ve Instagram diye böyle iki ayrı biliriz magazin dünyasını.
İyi hadi bakalım.
Hadi bir izleyelim.
Hadi.
Hey, üzüldüm ben böyle görünce.
Çok üzüldüm.
O eski görüntülerini yani görmek isterim.
Kaç yaşında Madonna?
altmış yedi.
Jennifer Lopez kaç yaşında?
Allah Allah.
elli altı.
elli
Ha.
elli, ben de yalnız <laughs> düğmeye bas. Sor, yaş sor bana.
şey hay şeye bakıyorum şimdi, Madonna'nın normal fotoğraflarına bakıyorum. Instagram yıkılıyor sosyal medyada.
Full filtre çünkü.
Filtre, bir de popo protezi taktırmış.
Ha.
altmış yedi yaş ya.
altmış yedi yaş bir şey değil.
Ay.
Çok bir şey gerçekten.
He. E niye çökmüş kadın?
Ama işte bilmiyorum artık ne yaşadıysa, Madonna ile beraber yaşamıyorum.
Ay bir fotoğraf göz göndereceğim ekibe.
Baktığında bu görüntü çok fena. Sosyal medyadaki fotoğrafları da efsane.
Yalnız o şöyle. Neden o e, beden çöker?
Neden çöker?
Maddeden çöker.
Sağlığa çok zararlı.
Sağlığa, evet sağlığa zararlıdır. Bedenine çok fazla e, yasaklı madde belki koymuşsa, bir de spor yapıyor ama uyku düzeni işte bilmem ne filan derken Madonna oldu.
Ay Tarık, ay Tarık çok komiksin.
Ece şu fotoğrafı arkadaşlar bir getirin ne olur.
Madonna'nın şeyini konuşuyoruz.
Değil mi?
İşte ne, şunu yaşadı, bunu yaşadı, böyle oldu bilmem ne. Yani Madonna o kadar neler yaşamıştır ki.
Kadın gene yaşadığına şükredelim yani.
Tabii. <laughs> Ondan ben nereye geldi?
Vallahi. Gerçekten öyle.
Bunları atlatabildiğine şükredelim.
Vallahi billahi Madonna yani.
Zaten şeyde haberde diyor ya Afrika'daki kabilelerde
Ben de, ben
Fotoğraf nasıl?
bile vardır diye.
de diyorum ki ne söyleyecek acaba? O kadar şeye rağmen sağ kalması da
Mucize.
Ya
mucize yani, doğru.
Mucize.
hepimiz bence hayatta şu an o durumdayız. Hepimiz Squid Game oynamıyor muyuz ya? Yani bu level'ı bitirdim havasındayız. Hele Türkiye'deysen Squid Game'in en kralını biz oynuyoruz.
altmış yedi yaşında olmak.
Her an her şey başımıza gelebilir bu ülkede.
Ay hiç hayal edemiyorum.
Tarık fotoğrafta ne dikkatini çekti?
Popo.
Aa, o ne be?
Orada tanımlanamayan bir e, kıyafet var.
Cisim var.
<laughs>
<laughs> Fotoğrafta ürün yerleştirme vardı.
<laughs> Oradan bir cisim.
<laughs>
O ne ya?
Hayır, e, yanlış doktorlara emanet edilen bir Madonna <laughs> görüyoruz.
Ay inanılmaz ya.
Yani bunu bulabilene de hayranım şu an.
O nedir? Ya bir şey söyleyeceğim. Belirli bir yaştan sonra tabii ki hani gerçekten daha da çocuklaşıyoruz bence.
Evet.
Evet.
Bu hepimiz için geçerli ve çocuklaşınca da hani bu görüntü hoşumuza gidiyor mesela orada aslında bir popo bir şey olması.
Ama şurada bir kıvrım olması lazım, bir şey olması lazım. O ne?
Olmamış.
O olmamış.
Olmamış. Ya bir tane psikiyatrist var ya
Yastık gibi.
Ay Esra Ezmeci.
program yapan. Evet onda da var yani. O da o da takıyor.
Olmadığını söylüyor.
Olmadığını söylüyor.
Evet. Yani o, biz beyanları <laughs> doğrulamak
Yargılama.
Ben yargılamıyorum, başıma gelir
zorundayız. Üç gün
Başına
ama
sonra Ece
gelir.
ama gidip ameliyat yaptırmak lazım
geliyormuş.
<laughs> Başına gelir.
onun için.
Tabii tabii.
Şimdi sana bir şey soracağım.
<laughs> Sor.
Ee, senin mesela klibinde biraz dekolte var değil mi?
Var.
Var.
İlk dekolte giyen erkek Tarık Mengüç'tür. Tabii.
Oo, o zaman soruyorum. Sinan Akçıl diyor ki erkek erkek gibi giyinmeli, kadın kadın gibi giyinmeli.
Niye erkek kadın gibi mi giymiş? Adam filinta gibi Tarık Mengüç var orada.
<laughs> Hemen gösteriyoruz, evet.
He? Tabii.
Heh.
He.
Heh.
Al çakı gibi adam görsünler.
Oh.
Ne böyle yani? Biraz da.
İlk sen mi giydin böyle?
Tabii. Bilmiyorum belki de arkası açık şeyi giymiştim. Murat Boz giymiştim ama bak o kadar cesaret edemedim. <laughs>
İlk sen mi dekolteyi getirdin erkeklerde Türkiye'de?
Ya şaka diyorum. Benim her şeyim var. Gırgır şamata yani bilmiyorum ama.
Ama hayır bir şey söyleyeceğim. Doğru olabilir de o yüzden ben ciddi
Doğruysa demek ki kanıtlansın, noter gelsin.
<laughs> Yani ne diyorsun mesela onun açıklamasıyla ilgili?
<laughs> Evet. Ne?
Çünkü bayağı mesela Berdan Mardin'de kıyafetleri çok eleştirilen isimlerden.
Ha.
Ee, mesela Emircan İğrek yine böyle şey giymişti.
İğrek, evet.
Hatırlıyor musun?
Hmm.
Bayağı açık. Aynen.
Şifon bir şey giymişti. Murat Boz en son yine e, o tarz bir şey giydi. Mustafa Sandal konserinde yine böyle ışıltılı e, iç gösteren bir gömlekle çıktı.
Bu erkek gibi giymek değil mi acaba?
Ben Tarık Mengüç yirmi beş sene önce farklıydım, şimdi de farklıyım. Farklılığı sonradan yaratanlar için belki de üstüne yakışmıyordur. İmaj maker denilen şey hep adamı imajla ilgili güzel yerlere götürmeyecektir. Saçma sapan da yapabilir. Herkes tabii ki kıyafetini dikkatle inceleyecek, giyecek. Hani ben Tarık Mengüç'e bakınca Avrupa standartlarında bir adam görüyorum.
Wow.
Dekoltesiyle buraya kadar böyle bir seksi bir adam görüyorum.
Seksiyim diyorsun.
Seksiyim.
Bütün erkekler böyle giyinip giyinsin mi peki?
He.
<laughs> Bütün erkekler böyle giyinsin mi?
Vücuduna, vücuduna güvenen. Ne adam çıkıyor kaslı kaslı vücutlarını gösteriyor mesela.
Kim o?
Çoğu popçu ya da arkadaşlarımız yani. Anladın mı?
Peki bir şey soracağım. <laughs>
Sor, hep sen bana sor.
Ya çok tatlı.
<laughs> Söyle.
Yani e, Sinan'ın bu açıklamasına katılıyor musun? Erkek erkek gibi giyinmeli, kadın...
Sinan şunu şöyle yapmıştır.
Heh.
Eğer gerçekten e, kendi erkekliğin dışında farklı giyinen kadınsı görünümlü olanlara söylemiştir. Şimdi şöyle yapalım. E, imajı sevdiğim için ben farklı geleyim mesela ben buraya. Ne yapayım?
Ne yapacaksın?
İşte pelerin takıp güllüler müllüler, etek gibi bir şeyler bilmem ne gelsen sen dersin ki.
Sonra Instagram'da sosyal medya hesabı kapanır.
Ha dersin ki Tarık Mengüç, ya Tarık Mengüç dersin.
<laughs> Sonra erkek gibi giyinmeye başlanılır.
Bak işte imaj, Allah Allah Tarık Mengüç böyle giyinmiyordu ama imaj olsun diye mi giyindi? İlk yadırgamaz, belki yadırgarlar, ondan sonra der ki manyak bu adam yani yapar filan. Ama herkesin bir duruşu olması lazım. Oraya doğru gidemem ben mesela.
Hı.
Onu yapamam.
Evet.
Mesela şey e, sahnede bile şu beyaz ama çok fazla içim gözükmüyor. O şey oluyor ya böyle içi gözüken gömlek.
Transparan.
Transparan.
He, o transparan gömlekleri bile ben giyemem mesela. Giyemiyorum.
Bak onu çok giyiyorlar bu ara.
Evet.
Çok dikkat ediyorum. Bak Murat Boz'un son konserinde, Mustafa Sandal'ın son konserinde hepsi transparan giydi.
Vücutlarına güveniyorlarsa onun için mi giyiniyorlar? Ben tamam vücutlarıma gü bilmem ne de ben.
Olabilir. Sen güvenmiyor musun?
Ben vücuduma güveniyorum ama onu yapa, onu onu yapamam mesela. Bak her şeyi yapıyorum.
Herkes de her şey olmuyor.
Bak her şeyi yapıyorum. Mesela eşim benim küpe takmama mesela yasak. Yasaklıyım ben mesela.
Ne zamandan beri?
Allah Allah.
E, nişanlılıktan beri.
Ha, o kadar uzun zamandır takmıyorsun.
Tabii.
Ama sen birçok işi çok güzel başarıyorsun. Çok güzel muhabir olmuşsun bizim için.
Hiç sorma.
Evet.
Evet, Çeşme'de inanılmaz.
Ben artık T V sekiz ailesine geliyorum. Yapacak bir şey yok Acun.
Hayırlı olsun.
Bilmeyenler için,
<laughs>
<laughs>
gerçekten bilmeyenler için bir kez daha ekrana getirelim o görüntüleri.
Acun. <laughs> İyi hadi gelsin bakalım.
Gerçekten inanılmaz başarılı.
Güzel oldu.
İzleyelim hadi.